Koç neden hep ilk sırada ve neden neredeyse her kültürde on iki tane? Bu sadece yıldızların değil, iktidarın, inancın ve zamanın da haritasıydı. Zodyak, gökyüzüne bakıp dünyayı düzenleme biçimiydi. Ama şimdi bir mobil uygulama, bir reklam sloganı, bir kişilik filtresi. Peki gerçekten neydi ve nerede başladı? Zodyak'ın ilk çizildiği yer Mezopotamya'ydı. Yani iki nehir arasındaki o kadim uygarlıklar. Milattan önce iki binlerde Babil rahipleri gökyüzünü sadece gözlemlemedi, onu yazıya döktü. Yıldızların hareketini tanrıların sesi olarak gördüler ve on iki burç fikri işte burada doğdu. Güneşin bir yıl içinde geçtiği on iki takım yıldız, her biri aylarla, mevsimlerle, tarımla, kehanetle bağlantılıydı. Bunlar eğlence değil, devlet işiydi. Zira astrologlar aynı zamanda memurdu. Gökyüzü ne diyorsa kral öyle hüküm verirdi. Bugün burcunuz ne diye sorduğumuz şey bir zamanlar bir medeniyetin kaderini belirliyordu. Babil göğü okudu. Yunanlar ise ona hikaye verdi. Milattan önce beşinci yüzyılda Antik Yunan gökyüzünü tanrılarla doldurdu. Her takım yıldız artık bir mitin parçasıydı. Koç altın postun sembolüydü. İkizler, Kastor ve Pollux'un kardeşliğiydi. Yay burcu bir kentaurdu, bilge Chiron. Yunanlar Zodyak'ı sadece çizmedi, onu sistemleştirdi. Ekliptiği bölüp her bir takım yıldızı eşit alanlara yerleştirdiler. Yıldızlar artık ölçülebilir kader parçalarıydı ve bu model Roma'ya geçti. Oradan da Batı astrolojisinin temelini oluşturdu. Bugün hala burçların adları Yunan mitolojisine dayanıyorsa sebebi bu. Gökyüzü bir takvim değil, bir sahneydi ve her burç bir karakter. Batı dünyası gökyüzünü on iki burçla bölerken, Doğu farklı yollardan aynı göğe baktı. Hindistan'da Vedik astrolojisi Jyotisha adıyla binlerce yıldır kullanılıyor. on iki değil, yirmi yedi takım yıldız. Bunlara Nakshatra deniyor ve her biri ayın döngüsüne göre belirleniyor. Yani burçlar güneşe değil aya bağlı. Doğum saati ve ayın konumu kişiliği değil, karmayı belirliyor. Bu yüzden Jyotisha sadece karakter değil, kader rehberi olarak görülüyor. Çin'de ise sistem çok farklı. Hayvan döngüsüne dayalı on iki yıllık takvim var. Ejderha, kaplan, domuz. Ama bunlar sadece hayvan değil, beş elementle birleşen enerjiler. Ahşap, ateş, toprak, metal, su. Yani bir kişi yalnızca ejderha değil, bir yang ateş ejderhası olabilir. Bu da tüm sistemin çok daha dinamik olduğu anlamına gelir.
Doğu göğe baktı ama tek bir çizgi görmedi. Dairesel, enerjik, sürekli dönüşen bir denge gördü. Bir zamanlar rahipler yıldızlara bakıp kralların kaderini yazardı. Bugün burç yorumunu telefon bildirimiyle alıyoruz. bin dokuz yüzlerin başında gazete köşelerinde başlayan burç yorumları zamanla bir eğlenceye, sonra da bir kimlik aracına dönüştü. Astroloji artık bilim değil, içeriktir. Mobil uygulamalar, sosyal medya postları, filtreler. Balık burcu musun? O zaman çok duygusalsındır. Kişiliği kodlayan, basit ama etkili etiketler. Ama bu basitlik astrolojiyi herkesin anlayabileceği bir dil haline getirdi. Çünkü modern insan karmaşık gerçekler yerine kısa cümleli tanımlar istiyor. Burçlar bugün artık bir inanç sistemi değil, bir tüketim dili. Kupa üstünde, tişörtte, flört uygulamasında Zodyak hala bizimle ama artık gökyüzüne değil, ekrana bakıyor.